Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de yeni hesap açacağız artık. Tabletimi formatladığım için yeni bir hesap açacağız. Güneş geliyor gözüme. Şu perdeyi bir kapatayım da ben bir. Tamam, şimdi şeyi çektim. Ya bir tabletimi arkadaşlar ben format attığım için şu an Ghost hesapla girdiğim için hesabım gitti arkadaşlar. kırk seviyelik hesap neydi ya? Gitti kırk seviyelik hesap. Şimdi Play Store'a gelelim, hemen onu indirelim ama video duraklatacağım tabii onu indirirken. Şuradan P U B G Lite'ı bulalım, bunu kuralım. Yeni hesabımızı oluşturacağız arkadaşlar. Bu hesabı gelmeyi unutmayın. İsmimizi ne koysak acaba? Bir düşünelim. Bir internetten isim bakalım. Bu arada arkadaşlar Miramar geliyor. Bir de birinci şahıs geliyor. İlk önce Beta P U B G Mobile indirdim maalesef. Ee, bir, bir buçuk gigabayt RAM'ım olduğu için olmadı bende. Herhalde iki gigabayt veya üç gigabayt RAM gerekiyor. Şimdi ne oluyor lan? İnternet mi oldu? Şimdi buraya e, P U B G isimleri yazalım bir. P U B G P U B G ismi, P U B G nickleri, en güzel oyun nickleri. Nick zaten. Evet arkadaşlar, şimdi klan isimleri falan, nickler, canavar falan, League of Boy, e, Creepy Boy, Netsan, canavar, yaratık. Ne seçsek? Ee, güzel bir isim çizelim. Aperoyal. Aperoyal. Türkçesi ne bunun? Şunu şöyle bir kopyalayalım. Kopyalamıyor değil mi? Ha, kopyalanıyor. Kopyalayalım. Tamam. Aperoyal. İyi abi, isim bayağı iyi. Ama Netsam'ı da merak ediyorum. Netsam'ı da bir yapalım. Netsam. Netsam. Dur, İngilizce Türkçe çeviri yapalım. İngilizce çeviri. Hmm, Türkçe değil İngilizce. Yerlerini şöyle bir değiştirelim. Netsam'dı değil mi? Evet.
Ne? Ne yaptık? Netsam. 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 Aynı şey. Neyse Netsam'ı koymayalım. Aperoyal bayağı iyi arkadaşlar. Hızlı indiriliyor. Ben videoyu duraklatayım. O indirince gelirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an P U B G Lite yükleniyor. Gördüğünüz gibi. Ee, yeni hesap açacağız kendimize. Hesabımızı Google hesapla giriyorum çoğunluk. Of, yeni güncelleme şey gelecek bu arada. Ya hemen gelebilir veya geç gelebilir biraz. İlk önce beta'ya gelecek. Miramar sonra buraya gelecek arkadaşlar. P U B G Lite'a. Bir de birinci şahıs gelecek. Bunun Instagram sayfasından da bakabilirsiniz. Bu arada Instagram'da altmış takipçim var. Oradan da takip etmeyi unutmayın. İsmail Efe Official X yazarak beni takip edebilirsiniz. En son altmış takipçi vardı. Fotoğraflarım bayağı yirmi sekiz otuz bir kişi beğeniyor. otuz bir kişi falan beğeniyor. Arkadaşlar bu arada önerdiğiniz oyunları oynayabilirim. Slender'ına, Granny ne isterseniz oynayın. Zaten Granny dünyanın en hiç korkunç değil ki arkadaşlar. Yani Granny, Granny'den korkan ne bileyim. İlk oynayışında korkarsınız ama ondan sonra hiç korkmazsınız. Rüyalara bile girmez. Akşam oynasam bile korkmam. Yani akşam bugün veya yarın size indiririm. Onu akşam akşam sizinle beraber oynarım. Şöyle etrafı göstererek oynarım. İki saatte de yüklenemedi. O zaman yüklenik olsun. Yüklendi. Video durdurdum. Evet arkadaşlar, videoyu duraklatacaktım. Duraklatmama gerek kalmadı. Oyun açıldı. Şimdi oyunumuza bir girelim. Şöyle bir girelim. iki bin on sekiz iki bin yirmi iki bin on dokuzda iki bin on dokuzda çıkmadı mı? iki bin on sekizde. E ben bunu çıktığı an yükledim abi bu oyunu. Çıktığı an yükledim. Ondan sonra o hesabı hiç silmemiştim. Ama bazen hesap değiştirmiştim. Öbür hesapta da kırkıncı mı otuzuncu levele kadar gelmiştim. Çakma yirmi üç kırk beşte arkadaşlar kırk yedi mi kırk iki mi öyle levele gelmiştik. Hesabımız maalesef gitti. Format neden atıyorum? Tablet böyle bazen çok doluyor yeri. Dolmuyor aslında, böyle beta P U B G Mobile denemek için bazen hiç yer kalmadığı için yedi gigabayt yer kaplıyor bazı şeyler. sekiz gigabayt toplam yerimiz var. O yüzden arkadaşlar Oyunu böyle yapıyorum yani. O yüzden format atarak denemeye çalışıyorum. Yani dene bazıları olmuyor. Redfinger'ı da indirin. Redfinger'dan size yirmi gigabayt RAM mı ne veriyor? İstediğiniz oyunu indirin ama gerçek Zula G T A M T A indiriliyor yani, merak etmeyin. Şu oyunu bu açılamadı. Ben şimdi elimi kapatıyorum. Heh, nereye ışınlandık? Heh, oyun açıldı. Video duraklattım geldim. Şimdi sekiz megabayt dolacak. Bunda da video duraklattırmaz herhalde. Yani bot mod demeyin. Hesap daha yeni. Bugün yeni yani. Şimdi oyunu yeniden başlatacağız. Öyle bir şey demeyecek mi? Çoğunu böyle diyor. Yani P U B G Lite'ı bayağı iyi oynuyorum arkadaşlar. Heh, buradan şimdi hesabımızı Guest yapıyorum. Guest hesapla giriyorum. Kabul et. Kabul et diyorum. Tamam diyorum. Ya tam Ghost hesapla çalınmaz yani. Çalamıyorlar Ghost hesapla girdiğimiz zaman. Evet. Oğlum hesabım keşke bitmese. Evet, şimdi kendi tipimizi oluşturalım. Bak bu adamın tip, bu tip daha iyi değil mi? Yorumlarda yazın. Bu tip daha iyi değil. Kel mi? Kadın yapsak mı? Neyse. Adam kel mi olsun, bonus kafa mı olsun? Çoğunluk bonus kafa yaptım. Ben bonus kafa falan yaptım oldu. Saçlı birisi mi olsun? Saçının rengini seçelim. Kız olsun. Evet. Kız olarak kızımız çok güzel. Şu. Ay oğlum bu ne ya? Çinli. Şu. Bu zaten Arap. Şöyle yapalım. Saçının rengini sapsarı yapalım. Oyuna girelim. İsim çok he isim yazacağız ama bir dakika. Oyuna çıkacağım, yeniden gireceğim bir. Formatladığım için gitti. Şimdi ha buraya Aperol mu? Aperol mu yapalım? Şimdi onu yapıştıracağım. Aperoyal'i yapıştırdık şimdi buraya. Aperoyal. Yaratamıyor muyuz? İsim kısa mı diyecek? Aperoyal buraya şimdi bir dakika şöyle bir gelelim. Tablet biraz kastı şu an. yirmi altı yirmi altı diyelim ve şu an hesabımızı yaratalım. Tamamdır. Hesabımız şu an oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım oldu hesap. Şimdi Öbür hesapta klan vardı. Bir klana girmiştim. Puanım dört yüz seksen iki idi ve ikinci sıradaydım. Dark Runner altı yüzdü. Öne geçmiştim. İkinci sıradaydım. En son ondan sonra geçmişim. Vallahi bir ben mobil oyunları oynadık. Oynadık oğlum. Rivo oynadık. Ne oluyor ya? Evet. Tamam. Tamam. Şimdi şunu da şöyle bağlayalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup like unutmayın. Bay bay.